Merhabalar. Bugün 5 başlık altında EYT ile ilgili önemli noktalara bakacağız. Önemli noktalarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. EYT videoları çekmeye devam ediyorum ve bu videolarda en kısa, en temiz bilgileri sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Umarım kanalıma abone olup destek verirsiniz ve bu videoların da çekimini sağlamış olursunuz. Prim eşitleme ile başlayalım. Hafta içi Çalışma Bakanı prim eşitleme adı altında bir açıklama yaptı. Tabi bu açıklamayı bakıldığı zaman çok aşırı bir detay vermedi ama ilk anlaşılan prim eşitleme ile ilgili fazla prim yatıranın, tabii ki aynı tutar baz alınarak söylüyorum bunu, fazla prim yatıranın emekli maaşının daha fazla olacağı. Nasıl? Şimdi 8 Eylül 1999 öncesi imkanların olduğu gibi verildiğini düşünelim. SGK kapsamında konuşalım. 5000 gün prim ihtiyacı var kadın ve erkeğin. Şimdi 5000 gün yatırılmadan zaten emekli olma şansınız yok. Şimdi 5000 gün yatıranla 8000 yatıran insan arasındaki emekli maaşı farkı olacağı hususu burada vurgulanıyor. Yani siz 5000 gün yatırdınız, tamam, EYT'den emekli olabilirsiniz. 8000 gün yatıran birisi var. Evet, o da EYT'den emekli olabilir. Ama 8000 gün yatıran sizden fazla emekli maaşı alır. Tabii ki bu aynı prim üzerinden konuşuyorum ben bunu. Şimdi biliyorsunuz bu ABO diye bir husus var. Aylık bağlanma oranı. Benim görüşüm EYT kadar önemli. Yani EYT çözülürken bu ABO'nun da çözülmesi gerekiyor. Neden çözülmesi gerekiyor? Çünkü sizin emekli maaşınızı belirleyecek parametre ABO. Şimdi 2000 öncesine bakarsak 1 Ocak 2000 öncesine bu aylık bağlama oranı %76'ymış. 1 Ocak 2000 ile 30 Eylül 2008 arasına baktığımızda %65'miş. Şimdi bakıyoruz 1 Ekim 2008'den itibaren %50. Şimdi bu ABO'nun yani düzeltilmesini düşünebiliyor musunuz? Şimdi diyelim ki sizin prime esas kazanç olarak yatırılan tutarınız, örnek veriyorum, 100 bin lira.
Şimdi bu 100 bin liranın bir tarafta 76 binini baz alacak, bir tarafta da 50 binini baz alacak. Bakın fark o kadar büyük. Yani diyelim ki 5 bin liraydı. 5 bin lira olduğunu varsayın. %76'sı 5 bin liranın 3800 lira yapar. Diğeri %50 2500 lira yapar. Bakın arada 1300 lira gibi, ya 5000 liradan bahsediyoruz. 5000 lira olan emekli maaşından bahsediyorum. Arada 1300 lira bir kayıp var ya. Yani düşünebiliyor musunuz bu kaybı? Nasıl bir önemli bir kayıp bence. Onun için abonun da kesinlikle halledilmesi gereken bir husus. Şimdi prim eşitlemede de işte hani fazla prim yatırana fazla emekli maaşı verme olayı vurgulanıyor. Yani bakanın söyleminden şu an için herkesin anladığı husus bu. Tabii ki şimdi bakan öyle açıklamalar yapıyor ki tek formül diyor. Tek formülle ilgili detaylı bilgi vermiyor. Şimdi stajla ilgili de açıklama yaptı. Biraz sonra ona da bakacağız. Misal orada da çok detay vermiyor. Çalışma başlattım diyor. Sona geldik diyor. Dosyalar hazır vesaire bu şeyler ama tabi Aralık'ta gelecek diyor sonra da meclise. Şimdi insanlar tabi haliyle soruyor. Yani her şey hazır. Sona gelmişsen biz niye Aralık'ı bekleyeceğiz? Bu Aralık'ta görüşülecek. Ocak'ta kabul edilse de Şubat'ta ilk maaş olacak. Yani şimdi bugünden hesapladığınızda da hala 6 ay var olayın tam şekliyle çözülmesine. Tabi insanlar da bunun niye bu kadar uzadığını veya niye yani 6 ay süreceğini anlamış durumda değil. Çünkü açıklamalar var. Yok efendim biz işte bitirme noktasına geldik. İşte stajla ilgili çalışma başlattım. İşte tek formüldü ama bakıldığı zaman çok detaylı bir açıklama maalesef gelmiyor. Ama şöyle bir durum var. Mağduriyetler yavaş yavaş gideriliyor gibi duruyor. Ve ilk giderilen mağduriyet belki de uzun süredir insanların istediği, giderilmesini istediği mağduriyet de sanki böyle giderilmek üzere gibi duruyor. Ve o mağduriyete bakalım. Staj mağduriyeti 1,5 milyon kişiden bahsediliyor. Staj mağduriyeti anlamında, staj mağduru olan insanlar anlamında. Olay çok net. Çıraklık ve meslek yüksek okulu sürelerinde yaptıkları stajlar sigorta başlangıcı olarak sayılsın talebinde bulunuyorlar. Bunun sebebi de şu. Şimdi o staj döneminde sigorta sicil numaraları oluşuyor, girişleri oluşuyor. Ama burada sadece sağlık sigortası primi yatırıldığı için emekliliğe sayılmıyor.
Ama şöyle de bir durum var. Mesela staj mağdurları E-Devlet'ten bir doküman aldıklarında sigorta girişleri o günler olarak görünüyor. Şimdi o günler olarak göründüğü için tabi insanlar da benim diyor girişim var. Bize diyor bu kadar detayda kimse o zaman vermedi. Biz girdik. Yani biz sigorta girişimiz bugün diye düşündük ve öyle devam ettik. Yani biz bunu daha sonra öğrendik. Biz bunu o zaman öğrenmiş olsaydık ona göre de primimizi yatırırdık diyen de birçok kişi var. Onun için staj mağduriyeti nasıl çözülecek? Burası önemli. Staj mağduriyetinin en mantıklı çözümü sigortalılık başlangıç tarihinin staj girişi olarak sayılması. Yani staj girişindeki sigorta girişinin sigortalılık başlangıç tarihi olarak sayılması en mantıklı çözüm gibi duruyor. Ama tabii diğer tarafta borçlanma imkanı verilip geriye doğru işletilir mi? Onu da bilmiyoruz. Onu da ilerleyen süreçte göreceğiz. Ama stajla ilgili en mantıklı çözüm, herkesi memnun edecek, mağduriyeti ciddi anlamda giderecek olan çözüm tabii ki bakıldığı zaman staj dönemindeki sigortalılık girişinin sigortalılık başlangıç tarihi olarak sayılması. Doğum borçlanmasına da düzenleme 2019 yılında bu gündeme gelmişti mevcut iktidar tarafından. Yani doğum borçlanması şu. Doğum borçlanmasını kadınlar şöyle yapabiliyor. Doğum yaptıklarından önce sigortalı olma şartları var. Yani sigortalı olmak zorundasınız doğum borçlanmasını yapabilmeniz için. Ama getirilmek istenen düzenleme şuydu. Doğum borçlanmasını, yani sigortalılığın başlamış olup olmasına bakmadan doğum borçlanmasını yapmak istiyor kadınlar. Yani sigortalılık başlangıcı şartı aranmamasını istiyorlar. Bununla ilgili de 2019 yılında zaten mevcut iktidarın bir düzenleme planı girişimi vardı. Tabii ki o hayata geçmedi ama bu da düzenlenebilecek, halledilebilecek bir sorun gibi duruyor açık söylemek gerekirse. Borçlanmalara bakalım. Borçlanmalar tamam, şu an birçok kişinin gündeminde olmayabilir ama EYT'nin resmi tam olarak netleştiği zaman, ayrıntılar tam olarak netleştiği zaman borçlanmalarla ilgili de bir trafiğin yaşanacağını, bir yoğunluğun yaşanacağından eminim. Şimdi tabii ki borçlanma yapacak kişilerin bugün 25 Eylül, bugün de 69.02 günlük yurt dışı borçlanmayı kenara alıp konuşuyorum.
Yani yurt dışı borçlanmayı saymıyorum, öyle söyleyeyim. 31 Aralık günü de 69.02. Zaten bugünden borçlanmalara ağırlık vermek çok da mantıklı bir durum değil. Bu net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Ya çünkü hani bugün de rakam aynı, o gün de rakam aynı. Niye bugün yatıracaksınız ki o zaman? O zaman yatırın. Yani 31 Aralık değil de 15 Aralık, 20 Aralık. O zamanlarda yatırın. Yani borçlanmalar, askerlik borçlanması, tekrar söyleyelim, sigortalılık başlangıç tarihini geriye çeker. Usta öğreticiler ders verdikleri süre kadar primleri yatar. Yani 30 gün yatmama ihtimali var. Bu farkları, aradaki farkları borçlanabilirler. Bu sadece primi öne çeker. Doğum borçlanması sigortalılık şartı olmak üzere, sigortalılık şartı yani sigortalı olmak şartıyla 3 çocuğa kadar borçlanabiliyor. Bir çocuk 2 yıldan 3 çocuğu borçlanan insanlar, 3 çocuğu borçlanmak isteyenler 6 yıl kadar bir prim olayını halletmiş oluyorlar. İşte grev ve lokavta geçirilen süreleri borçlanılabiliyor. Daha sonra kısmi süreli, yani 1 Mart 2011'den sonra kısmi süreli olarak çalışan kişiler bu aradaki sigorta primlerini, yani arada yatırılmamış sigorta primlerini borçlanabiliyorlar. Doktorlar için fahri asistanlık döneminde geçen süreler borçlanılabiliyor. Avukatların staj yaptıkları dönemdeki sigortalı olmamaları şartıyla o süreleri borçlanabiliyorlar. Ama sadece emeklilik priminde bu dikkate alınıyor. Yani borçlanmalarla ilgili söyleyeceğimiz bunlar. Bunları zaten artık herkesin bildiğini düşünüyorum. Sadece bugün mü yatırmak gerekir? Yıl sonuna doğru mu? Yıl sonuna doğru daha mantıklı ya da yıl sonuna doğru demeyelim. EYT'nin resmi bir netleşsin. Yani ne olacak? EYT nasıl çıkacak? Şimdi EYT tamam çıkacak ama nasıl çıkacak? Önemli olan bu. Şimdi EYT'nin çıkacağı şekle göre belki borçlanmanız gerekmeyecek, belki borçlanmanız gerekecek. Ya belki EYT ile ilgili resim Ekim ayında netleşecek. Siz Ekim ayında borçlanacaksınız. Belki Kasım'da, işte onun için borçlanma ile ilgili bence şu an aksiyon almak yerine beklemek gerekiyor. Yani beklemek dediğim 1-2 aydan bahsediyorum. Çünkü neden? Şimdi bugün de yatırdığınız para aynı, yıl sonuna doğru ya da resmin netleştiği zaman da yatıracağınız para aynı. 2022'de netleşirse tabii. Onun için bunu beklemekte şu an için fayda var.
Ve son 2520 gün, yani son 7 yıl. Bakın bu çok önemli. Şimdi son 7 yılda insanların aklına şu takılıyor. Benim primimi doldurduğum günden geriye 7 yıl mı? Hayır. Sizin priminizin doldurulmasıyla ilgili bir durum değil. Bu sizin emeklilik dilekçenizi gidip ilgili kurumlara verdiğiniz günden geriye 7 yıl. Yani burası çok çok önemli. Son 7 yıl. Emeklilik dilekçenizi verdiğiniz son 7 yıl. SGK'dan 1261 gün priminiz varsa, Bağkur'dan 1261 gün varsa, emekli sandığından 1261 gün varsa buralardan emekli olursunuz. Yani 2520'nin yarısı 1260, bunun bir fazlası hangi sigorta kolundan priminiz varsa siz oradan emekli olursunuz. Olay bu kadar açık ve net. Son 7 yılda bu kadar önemli. Onun için son 7 yıla da çok dikkat edin. Alın elinize bir E-Devlet'ten döküman, bir bakın oraya son 7 yılda emeklilik dilekçenizi vereceğiniz son 7 yılda nereden fazla girişiniz olmuş, buna dikkat edin. Gerekirse ona göre de aksiyon alın. Bugünkü videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı da unutmayınız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Faydalı olması dileğiyle.